Bu topraklara böyle basarken burada gördüğümüz bir sürü yapı var. Bir sürü antik kalıntı var. Acaba nedir? Göcek'in hikayesi nedir? Rüzgar iki kulağımda da varsa rüzgar suratımın önünden geliyor, arkaya geçiyor. Sağa dönersem, aa bak sadece sol kulağımda var rüzgar. Öyleyse rüzgar bu tarafımda. Rüzgarın tam istikametini bulmanın en kolay yolu iki kulağında da sesi duymak. Göcek, Likya uygarlığının gelişmiş iki kenti olan Telmesos yani Fethiye ve Kaunos yani Dalyan arasında kalmış bir Likya yerleşimi. Kendi yaptığın labirentte kayboluş, o labirentin mahkumu olmak. Ne bileyim, hayatta belki de böyle biraz bizim de labirentlerimiz vardır. Kendimizi hapsettiğimiz labirentler. Sabah çok güzel uyandık. Akşam biraz serin yaptı. Yüzdük. Kalorileri hak edecek vaziyette enerjiyi boşalttık. Şimdi geldik. Sabah kahvaltısı bana ait. Akşam yemeği de bana ait aslında. Fırın kötü. Genel teknelerde bu tekne fırınları orta karar fırınlardır. Hele bu ekstra kötü yani. Bu alttan pişirmiyor. Ama bizi bozmaz. Bu sefer tavada az zeytinyağlı, çok güzel önünü kilitle, arkasını çevir. Çok güzel de suyunu bırakana kadar bekle. Bu babamın usulüdür. Babam sever bunu böyle. Soğanlı sucuk. O ne ya? Soğanlı sucuk. Yalnız bir tane ipucu var burada minik. İçinde bunun üzüm pekmezi var. Tavsiye ederim. Yanımızda yok. Olaydı keşke. Bir de bunun içine ne yakışır biliyor musunuz? Kuş üzümü.
Eğer yüksek ısılı bir iş yapacaksanız, kızartma yapacaksanız ayçiçek yağı. Ondan sonra eğer sıcak yemek pişirecekseniz zeytinyağı. Eğer bunu çok düşük ateşte öyle hararetlendirmeden yapacaksanız da kapanışta, yani yemek memek pişti en son tereyağı. Bunları böyle üçlü sıralayabiliriz. Neye göre sıralıyoruz biliyor musunuz aslında? Kaynama noktasına göre. Bunların içinde kaynama noktası en düşük olan yağ tereyağı. Sonra zeytinyağı, sonra ayçiçek yağı. Siz şimdi bunların üçünü aynı yere koyar, ocağın da altını açarsanız, bunlar kaynamaya sıcaklıklarına ulaştıktan sonra başlarlar karbonize olmaya. Yani halk diliyle yanmaya. Zaten o reaksiyonun adı da karbonizasyon. Kanserojen. Net. Tereyağı düşük sıcaklık, zeytinyağı orta, en yüksek sıcaklığa dayanabilen ayçiçek yağı. Ama onu da unutmayın. Size söylemiştim daha önce. İçinde akrolein monomeri oluşuyor. Akrolein. Net kanserojen. İki tane yumurta pişireceğiz derken milleti kanser etmenin de anlamı açıkçası bence yok. Şimdi buna da öyle bir dokunuş. Evet. Akrolein monomeri. Bundan uzak durun. Bu kanserojendir. Ve de yağ yandığında çıkar. Onun için aslında hayatlarımızdan kızartma denilen şeyi çıkartıyor olmamız lazım. Kızartma bizim bünyemize uygun olmayan yan ürünler çıkartıyor. Tadı güzel oluyor ama vücudumuzda biriktirdikleri kanserojen davranıyor. Bu tekne usulü yumurta. Hadi buyurun. Göcek. Uzun yolun yolcusunun gelip de nefes aldığı bir liman. Kapalı bir su. Şahane koylarıyla antik çağlardan bu yana ne hayatlar görmüş, ne gemileri bağrında barındırmış, ne kralları mezarlarında rahat uykularında dinlendirmiş. Göcek Likya uygarlığının gelişmiş iki kenti olan Telmesos yani Fethiye ve Kaunos yani Dalyan arasında kalmış bir Likya yerleşimi. Ne yazık ki birçok nedenlerden dolayı özellikle de deprem Likyalıları alt üst etmiş. Bu sulardan böyle gelip geçerken, bu topraklara böyle basarken burada gördüğümüz bir sürü yapı var. Bir sürü antik kalıntı var. Acaba nedir? Göcek'in hikayesi nedir diye düşünüp de yolcunun aklına düşen küçük bir dertlenme olarak da kabul edilebilir. Ben hep şöyle düşündüm hayatım boyunca. Sonra da 12 satırda yazdım. Aslında her şey ne kadar başka başka bakınca. Aslında nasıl da umurunda bile değiliz geceyle gündüzün. Evet, şimdi ana yelkeni basıyoruz. Camadanlı basacağız önce. Rüzgar fena değil. Biraz daha. Orsaladık gidiyoruz. Öyle hava çok yelken basacak kadar güçlü bir hava değil ama yine de bir 8 knot falan esiyor. Tam orsak üstümüze geliyor rüzgar. Cenova'mız açık. Tüylerimiz az uçuşuyor. Ana yelkenimiz de 3. camadanda. 4'ü kaldırana kadar çok iş şimdi. Rüzgar düşük ama yine de bir 5 mil gidiyoruz yani. Fena da değiliz. Orsaladık.
Peki tam rüzgara kafanı çevir. Tam rüzgara kafanı çevir. Hangi kulağına geliyor? O zaman hala dönmemişsin. Biraz daha dönmen gerekiyor. Evet. Çok oldu. Evet, öyleyse tam bak buraya bakarsan rüzgar şu an benim iki kulağımda da var. Bak tam burası bak.
Evet, benim.
Bak. Gördün mü? Rüzgar iki kulağımda da varsa rüzgar suratımın önünden geliyor, arkaya geçiyor. Sağa dönersem, aa bak sadece sol kulağımda var rüzgar. Öyleyse rüzgar bu tarafımda. Rüzgarın tam istikametini bulmanın en kolay yolu iki kulağında da sesi duymak. Peki güneşin batmasına kaç saat var? Hiç kolumuzda saat yok. Söyle bakalım kaç saat var? Elif kaç saat var güneşin batmasına?
Parmakla mı neydi?
Evet, nasıldı hatırlayın. Güneşe bir yumruk koydun 1. Altına koydun 2. Onun altına koydum 2,5 saat sonra güneş batar diyorum ben. Dene. 2. Evet 2. Karayı buldun mu? Bir tane daha koyacaksın. Üsttekini devir. Oldu mu? Sana göre kaç saat? Senin yumruklara göre 3 saat. Evet. 7 yaş için güneş 3 saat sonra batıyor. 50 yaş için 2,5 saat sonra batıyor. Evet. Güneşe yumruğumu koydum. 1, 2, 2,5 saat. 2 saat 45 dakika sonra batar. Ha? Ne dersin? Evet. Orsa seyrine devam. Abiler şimdi bir tornistan yapsak, rüzgarı arkamıza alsak, rüzgarı arkamıza alsak, Cenova'mızı bollasak, Cenova'mız bu sefer Apas seyrinde değil de arkadan doldur gel yapsa, bu seyrin adı ne olur? Biliyor muyuz? Biliyor muyuz? Pupa seyir. Pupa. Pupa yelken. Arkadan. Yapalım mı? İskele tornistan. Bunu boş koyacağız. Bak. Bunu boş koyuyorum. Bak orayı seyret. Bak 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 şurayı seyret. Şu ucu seyret. Bak. Bunu boş koyacağım. Döndükçe boş koyuyorum. Bak. Bak şuraya. Evet. Elif hızlı yap. Tamam. Evet. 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 Tut. Elif tut. Evet. Şimdi bak pupaya geçiyoruz artık. Arkadan aldık. Orsa seyrini bitirdik. Arkadan rüzgarımızı aldık. Biraz toplayacağız. Gördün mü? Bak araba ta nereye gitti? Demin buradaydı Flo'nun ucu. Cenova'nın ucu buradaydı. Şimdi tut. İskeleye tut. Çok hafif iskeleye tut. Tamam. İskele. Biraz daha iskele. Biraz daha iskele. Evet. Biraz daha iskele. Çok güzel. Tam pupadayız. Abiler. Evet. Şahane.
Bas bas. Bas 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 bas. Çok güzel, tut. Güzel. Fazla kaçırdın iskeleye. Tut tut. Birazcık sancak. Biraz sancak. Kaçırma. İstediğimiz her istikamete gidemeyebiliriz. İstediğimiz istikamete dimdik gidemiyorsak, istediğimiz istikamete gitmek için rüzgardan faydalanmak istiyorsak, rüzgarın bizi sürüklediği bir vektörün üstünde ilerleyeceğiz. Sonra biz böyle gitmek istiyoruz ya. Biz şimdi Göcek'e gitmek istiyoruz. Şu an gidemiyoruz. Göcek burada. Biz böyle gidiyoruz. Şimdi bunun adı tramola. Böyle gideceğiz. Sonra tekrar aşağı düşeceğiz. Sonra tekrar yukarı çıkacağız. Aşağı düşeceğiz, yukarı çıkacağız. Evet, yolumuz uzayacak ama tramola ata ata en sonunda böyle zikzaklarla vektörümüzü yine gitmek istediğimiz istikamete tutturacağız. Anneler, babalar, arkadaşlarım, çocukları filan hep şikayet ediyorlar. Diyorlar ki ya bunlar hiç bilgisayarın başından kalkmıyorlar. Hep iPad'teler, cep telefonundalar. Hiç başka bir şeyle de ilgilenmiyorlar. Bakın bu iki tane abiyle abla, bu ablayla bu abi size yelken kullanıyorlar. Ha? Boykeş? Ya belki de biraz biz onlara yardımcı olacağız, değil mi? Biraz biz onlara böyle heyecanlı, etkili, efektli işler yapacağız. Yelken ve deniz, bu ikisinin birleştiği yerde çocuklara çok eğlenceli işler var. Yeter ki aşılayalım, aşılayalım. Küçük yaştan aşılayalım. Deniz güzel, denizin öğretisi de güzel. Bu bebeler öyle kolay kolay bir şeyden vazgeçmezler. Bunlar öğreniyorlar denizin üstünde zorluklarla başa çıkmayı. Minos kralının Poseidon'a dileğiyle başlayan bu hikaye, Kral Aegeus'un ölümü ve bu denize Ege Denizi denmesi, sonra ilk uçan adam Ikarus, hazin sonu, Minotauros'un o vahşetinin, o gaddarlığının onu ölüme götürüşü, kendi yaptığın labirentte kayboluş, o labirentin hapsi, mahkumu olmak. Ne bileyim, hayatta belki de böyle biraz bizim de labirentlerimiz vardır. Kendimizi hapsettiğimiz labirentler. Bu mitolojik hikayeden, bu efsaneden ben bir sürü sonuçlar çıkarttım.
3 epizodda anlattım. Ama önemli bir detay yakaladım. Azra Erhat. Hikaye böyle başlamıştık. Göcek hikayesini hatırlıyor musunuz? Onun Mitoloji Sözlüğü diye bir kitabı var, bir çalışması var. Orada anlatıyor bu hikayeyi, bu efsaneyi. 1999 senesinde Antep'in Niziplis'inde, Zeugma'da, Belkıs köyünde yapılan kurtarma çalışmalarında Poseidon Villası diye adlandırılan bir bölüm, bir seksiyon açılıyor. Vay vay vay. İçinden ne çıkıyor biliyor musunuz? Bu dev mozaik çıkıyor. Bu dev mozaikte neler yok? O oturan sarı esvaplı hanım, işte o Minos'un hanımı Pasifae. Onun yanındaki güzel kızı Ariadne. O yüzü bize doğru bakan adam var ya, elinde bir kalın tahta sopa var. O adam, o meşhur mimar Diadolos. Onun yanında oturan ve sırtı bize dönük olan işte o Ikarus. O kanatları eriyip düşen delikanlı, o civan. Sol altta Pasiphae'nin altında kesik bir boğa başı var. Minotoros. Onun yanındaki de o minik melek Eros. Pasiphae'nin Minotoros'a olan aşkını simgeliyor. Ve işte hikayenin en başından beri anlattığım Labirent Sarayı. Kalimçe'de olma ihtimali yüksek. Keşke olsa. Keşke şu Kalimçe'de bir kazılar yapılsa da, keşke şurada başlasa da bu işler. Kalimçe Antik Şehri hakkında bizim de daha çok bilgimiz olsa, dünya tarihine de muazzam bir buluşla Kalimçe'yi kavuştursak. Bakın o sağ üstteki ne biliyor musunuz? Labirent Sarayı. Ya böyle bir muazzam bir şey olur mu ya? 99'a kadar binlerce senedir anlatılan bu hikaye, Antep'te bulunan Poseidon Villası'nın tabanındaki bu mozaikle artık tarif edilebilir, gözle görülebilir, elle tutulabilir bir hale alıyor. Düşünsenize, Diadolos'u tanıyoruz, Ikarus'un yüzünü görüyoruz. Pasifae ile tanışıyoruz. Ve Labirent Sarayı. Ne saraymış be. Ne hikaye. İçinde yüzlerce ders var.
Mitolojiye devam. Tarihe çengel atmaya devam. Biz bu sulardan gelip geçerken hoyrat olmadan buraya, bu suyun içine akarak yaşamayı tercih ediyoruz ve etrafımıza meraklı gözlerle bakıyoruz. Bakın Göcek. Güzel bir akşam oluyor. Göcek'ten selamlar.
Ey koca gökler, bana yol verdiniz, yoluma güç verdiniz. Bağrınızda çırpınan martılarda adıma umut verdiniz. Haksızlık ettim ama siz de ettiniz. Benim derdime yanıp Temmuz'a 5 kala koskoca Akdeniz'e yaz ortasında kış verdiniz.